Evet arkadaşlar, V dokuz forma seçimiyle karşınızdayım. Dün sizlerden gelen oylar neticesinde Fenerbahçe'nin deplasman forması sarı seçildi. Bu videoda Beşiktaş'ın deplasman formasını seçeceğiz arkadaşlar. Yarın akşam bu saatlerde seçim bitecek. En çok oyu alan deplasman forması olacak Beşiktaş'ın. Yorumlara sadece forma seçimi için lütfen yorum yapın arkadaşlar. Bu arada size belki biliyorsunuz belki bilmiyorsunuz ama bir şeyler daha göstereceğim. Arkadaşlar buradan düzenle diyoruz. Tuttuğumuz takımın oyuncusunun gol sevincini, frikik ayarını falan hepsini yapıyoruz. Ben göstereceğim şimdi. Misal ben Samatta'yı ayarlayacağım. Gol sevincini falan. Temel ayarlar diyorum. Yaş, yaşı falan da buradan ayarlanıyor. Yaş yirmi yedi. Ayak sağ. Top sürme stili. Kareye basıyoruz. Frikik türü. Penaltı vuruşu. Serbest vuruş hareketi. Bu o kadar iyi değil. İki yapayım. Evet, bu daha iyi. Gol sevinci. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İleri geri de yapabilirsiniz. Bu kareye basıp da görebiliyorsunuz. Yani buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Sizin istediğiniz gibi tabi oyunun daha çok tadı çıkar. Tuttuğunuz takımın oyuncularını ayarlayabilirsiniz yani bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, sarı forma deplasman oldu Fenerbahçe'nin. En çok oy alan oldu. Evet arkadaşlar, Beşiktaş formasını göstereceğim.
Miro para el cielo, me mira la gente, para ellos yo soy diferente. Los gritos rebotan, la vida de frente, la pelota me grita, te toca, las piernas me ruegan que no, pero el alma me ordena que sí.
La vida es así, y si voy a morir, moriré de primero, sabiendo que soy un guerrero. Mis padres me dieron la raza y la vida. ¿Qué pasa? No pienso perder en mi casa. Yo corro adelante, corre del noventa cero.
Dediğim gibi arkadaşlar, en çok oyu alan Beşiktaş'ın deplasman forması olacak.
Importa, yo sé lo que quiero. En el corazón asustado me.
Siyah beyazı forma olarak kullanıyorum, ana forma. Normal beyaz var, bir de kırmızı var.
I'm John.
Onlardan ikisinden birisini seçeceksiniz arkadaşlar. Deplasman forması olarak.
Well, there's a very good chance of goals in this one.
Formaları görüyorsunuz.
Expectation subsides and the action begins. We are off and running. Arrives in the box. And it's a really well-taken goal. And that was quick. It is the perfect start.
Well, that run was all about great decision and great drive. They say that dribbling is a dying art. Well, not in that evidence.
Evet arkadaşlar. Bakın formayı siz seçeceksiniz.
İnşallah
Evet arkadaşlar. Seçiminizi yapın, seçiminizi yapın. V dokuz çok güzel bir mod olacak. Evet, yorumları bekliyorum.
Ay Allah'ım yarabbim ya.